Bu dünya bize zor geliyor. Ellerim tutmaya nedense korkuyor. Yıkıldı her yanım, bir de bendeki sen. Sana ait ne varsa dağıldı benden gidiyor. Ne olur gitme dur, bitmesin. Bir daha küskünlük evime girmesin. Yıkılsın her taraf sen yoksan eğer. Dağılsın odalar, kalmasın isyankar bende. Sevgine dalmış bu yüreğim, kör kütük bir sarhoş bedenim. Beklemeden başladı bu aşkımız, bitmesi o kadar çabuk oldu neden? Sevgine dalmış bu yüreğim, kör kütük bir sarhoş bedenim. Beklemeden başladı bu aşkımız, bitmesi o kadar çabuk oldu neden? Bu dünya bize zor geliyor. Ellerim tutmaya nedense korkuyor. Yıkıldı her yanım, bir de bendeki sen. Sana ait ne varsa dağıldı benden gidiyor. Ne olur gitme dur bitmesin. Bir daha küskünlük evime girmesin. Yıkılsın her taraf sen yoksan eğer. Dağılsın odalar, kalmasın isyan bende. Sevgine dalmış bu yüreğim, kör kütük bir sarhoş bedenim. Beklemeden başladı bu aşkımız, bitmesi o kadar çabuk oldu neden? Sevgine dalmış bu yüreğim, kör kütük bir sarhoş bedenim. Beklemeden başladı bu aşkımız, bitmesi o kadar çabuk oldu neden?